Milyonlarca yıl evvel volkanların patlamasıyla ortaya çıkan kül ve lavların göl veya deniz sularıyla kimyasal reaksiyona girmesi sonucu oluşan zeolit minerali, gelişen teknolojiyle kullanım alanlarının artmasıyla ciddi bir ekonomik değer haline geldi. Türkiye'de 50 milyar ton üzerinde zeolit rezervi bulunuyor. Dünyada zeolitin kullanımının artmasıyla ekonomiye bu madenin katkısının milyar dolarlar olabileceği belirtiliyor. Tüm dünyada yılda 4 milyon ton zeolit kullanılıyor. Zeolitin en çok talep gören türü olan klinoptilolitin Manisa Gördes'te 1 milyar ton üzerinde rezervi bulunuyor. Organik tarımdan deterjan endüstrisine, besicilikten endüstriyel atıkların temizlenmesine kadar 150 farklı alanda kullanılan zeolitin dünya rezervlerinin %75'ini Türkiye, Türkiye rezervlerinin de yarısından fazlasını Manisa'nın Gördes ilçesi elinde bulunduruyor. Kelime olarak kaynayan taş anlamına gelen zeolit, tarım sektöründe verim artırmaya yönelik gübre hazırlanmasında, kimyasal içermeyen toprak hazırlanmasında, tarımsal alanlarda iyileştirme uygulamalarında, toprak kirliliği ve kontrol uygulamalarında ve ormancılık sektöründe kurak ve fakir alanlarda fidan yetiştirilmesinde kullanılıyor. Zeolit ayrıca sebze ve meyvelerin çürümesini engellemede, hububat ambarlarında nem ve haşere kontrolünde, sebze ve meyvelerin çimlenmesinde değerlendiriliyor. Zeolit hayvancılık sektöründe ise besicilik ve kanatlı hayvan yemlenmesinde, hayvansal atıklarda koku gideriminde, hayvan çiftliklerinde sağlık koşullarının iyileştirilmesinde, balık çiftlikleri ve su kültüründe oksijen üretiminde önemli rol oynuyor. Ekolojik denge açısından önemli olduğu belirtilen zeolit, çevresel kirliliğe neden olan sanayi fabrikalarının atıklarında, çevresel yalıtım izolasyon sağlanmasında, petrol sızıntılarının temizlenmesinde, baca gazlarının temizlenmesinde ve en önemlisi radyoaktif atıkların temizlenmesinde yine zeolit önemli bir rol oynuyor. Zeolit ayrıca bakır, kurşun, arsenik gibi alaşımların sertleşmesi, boya, cam, tekstil, pigment uygulamalarında atık sulara karışan arseniğin absorbe edilmesinde de kullanılıyor. Enerji sektöründe de kömürün yakılmasıyla elde edilen elektrik enerjisinin oluşumunda oluşan oksijensiz ortama ve patlayıcı gazlara engel olmak ve enerjiden %25 tasarruf ve daha kaliteli kurutma sağlamak amacıyla zeolit kullanılıyor. Zeolit ayrıca ishal ve ülserin tedavisi, tendeki kesik ve yaraların iyileştirilmesi, bakterilerin absorbe edilmesinde ameliyathanelerde, çimento ve beton üretiminde daha dayanıklı yapılaşmalarda özellikle çimento katkı maddesi olarak deterjan üretiminde, çim sahalarında aralarında bulunduğu alanlarda yoğun şekilde kullanılıyor.
Burada kuzeybatıdan başladığımızda Trakya'nın belli kısmında Adapazarı, İzmit, Bursa, Karamürsel, Bilecik, Eskişehir, Ankara, Çankırı şeklinde giden, Sivas'a kadar giden oluşumlarımız var.
Malatya, Elazığ'a kadar uzanıyor. Evet.
Malatya'ya kadar, Hekimhan'a kadar gidiyor. İzmir, Urla, Foça kısmında oluşumlarımız var. Bursa, Mustafa Kemal Paşa, Karamürsel'de, Bilecik, Eskişehir kısımlarında oluşumlarımız var ve burada özellikle iki tanesini yeşille işaretletmiş oldum ben size.
Peki, bir de yeşille işaretlediğiniz bölümler var.
Bunlardan birisi Gördes, birisi de Bigadiç oluşumlarımızdır. Bugün Türkiye'de en önemli zeolit yataklarımız da bu iki bölgededir.
Öyle mi?
Zeolitlerin bütün bunlarda kullanıldığını düşünelim. Örneğin kirlilik kontrolünde radyoaktif atıkların temizlenmesi, atık suların temizlenmesi, içme sularının temizlenmesi, keza çünkü buralarda amonyumu çok güzel bir şekilde önlemektedir. Muazzam bir amonyum tutucudur zeolit. Aynı zamanda radyoaktif atıklarda sezyum, stronsiyumu harika bir şekilde tutmaktadır. Örneğin bir sürü nükleer faciada zeolitle temizlemeler gerçekleştirmiştir ki Çernobil de dahildir buna. İçme sularının temizlenmesinde, keza ağır metallerin amonyumun alınmasında, havuz sularındaki bütün amonyumun alınmasında, balık havuzlarında keza bu şekilde, baca gazlarının temizlenmesi bir adsorpsiyon olayıdır. Karbondioksit, kükürt dioksiti filtre olarak baca filtrelerinde alabilir.
Yani filtre, baca filtresi. Petrol sızıntıları, mesela Meksika Körfezi'ndeki
Petrol sızıntılarını bildiğiniz gibi büyük denizlerimizde petrol gemilerimiz petrol akıtıyor yanlışlıkla veya herhangi bir sebeple. Bu sızıntıların temizlenmesinde belli katkılar kullanılarak yine zeolitle bu temizleme yapılabiliyor. Oksijen üretimi, yani azotu fazla tutarak havadan oksijense zengin bir hava yaratabiliyoruz.
ortam yaratıyor.
Çöp depolarının temizlenmesi zaten oldukça kullanılan bir yöntemdir.
Biliyoruz.
Enerjide çok kullanılabiliyor. Doğalgazın saflaştırması, kömürün, petrol ürünlerinin üretiminde. Biraz önce söylediğim gibi petrol ürünleri için bir katalizördür bu zaten. Siz petrolde bunu moleküler elekten geçirdiğinizde bazı oktanları, hektanları birbirinden doğal olarak ayırır.